Gidene kal demeyeceksin. Gidenlere kal demek zavallılara. Kalana git demek terbiyesizlere. Dönmeyene dön demek acizlere. Hak edene git demek asillere yakışır. Kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Yoksa değersiz olan hep sen olursun. Düşün, kim üzebilir seni senden başka? Kim doldurabilir içindeki boşluğu sen istemezsen? Kim mutlu edebilir seni sen hazır değilsen? Kim yıkar, yıpratır sen izin vermezsen? Kim sever seni sen kendini sevmezsen? Her şey seninle başlar, seninle biter. Yeter ki yürekli ol, tükenme, tüketme. Tükettirme içindeki yaşama sevgisini. Ya çaresizsiniz ya da çaresizsiniz. Öyle bir hayat yaşadım ki cenneti de gördüm, cehennemi de. Öyle bir aşk yaşadım ki tutkuyu da gördüm, pes etmeyi de. Bazıları seyrederken hayatı en önden kendimi sahnede buldum. Oynadım. Öyle rol vermişler ki okudum, okudum, anlamadım. Kendi kendime konuştum bazen evimde. Hem kızdım hem güldüm halime. Sonra dedim ki söz ver kendine. Denizleri seviyorsan dalgaları da seveceksin. Sevilmek istiyorsan sevmeyi de bileceksin. Uçmayı biliyorsan düşmeyi de bileceksin. Korkarak yaşıyorsan yalnızca hayatı seyredeceksin. Öyle bir hayat yaşadım ki son yolculukları erken tanıdım. Öyle değerliymiş ki zaman, hep acele etmem bundanmış anladım. Hayatı doya doya yaşamanın ne kadar önemli ve gerekli olduğunu anlatan enfes bir şiir. Friedrich Nietzsche'nin. Ben çok beğendim, sizlerle paylaşmak istedim. Videomu beğendiyseniz siz de dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere. Katıl butonumu aktif hale getirdim. Kanalıma katkı sağlamak isteyenleri bekliyorum.